Sosyetik güzel Gülçin İncirli yeni yaşını düzenlediği renkli bir doğum günü partisiyle kutladı. Sanat ve moda dünyasının birçok ünlü isminin buluştuğu Almara Club'daki eşsiz doğum günü partisi şimdi ekranlarınızda. Cemiyet hayatının tanınmış simalarından sosyetik güzel eczacı Gülçin İncirli yeni yaşını kutladı. Önce Gülçin Hanım'ın mesajını alalım.
Big Bay seni çok seviyorum ya. Paparazzi Almahara'da. Şu an otuz altı yaşımı kutluyorum ve yanımda çok sevdiğim arkadaşlarım var. Bülent Kırkul, Ozan Mustafa, Çilem Esenyel ve birçok sevdiğim arkadaşım. Bülent, bu gece için neler düşünüyorsun?
Vallahi ben Kova burcu insanlarını hep seviyorum zaten. Bu gece de Kova burcunun en özel kızlarından birinin doğum günündeyim. Çok yaşasın Gülçin İncirli.
Bülent'in bu akşam için düşüncelerini alabilir miyim? Dünyalara bedel canım arkadaşım. Bir tanesin sen. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. O zaman hep beraber paparazzi! Paparazzi!
Almara Club'daki doğum günü partisinde otuz altıncı yaşına giren Gülçin İncirli'nin yanında moda dünyasından tanınmış isimler var. Doğum günü pastasını kesen Gülçin İncirli'nin coşkusu ikiye katlandı. Arkadaşlarına sarılarak tebrikleri kabul eden sosyetik güzelin keyfi de yerindeydi. Gülçin Hanım, sizin için düzenlenen partiden memnun musunuz?
Çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Tüm sevdiklerim yanımda. Ve bence bu hayattaki en büyük zenginlik bu.
Biz de paparazzi olarak otuz altıncı yaşına giren Gülçin İncirli'ye yeni yaşının mutluluklar getirmesini diliyoruz.